Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan istedim. Beğenmezse küfür ederim. Şimdi ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan istedim. Beğenmezse küfür ederim. Şimdi ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Şimdi ben sıfatını sıkayım. Gel buraya. Ay. Gel buraya. Gelme. Gelme. De koyarım. Ya ne yapıyor? Gel buraya. Gelme. Gelme. De koyarım. Ya ne yapıyor? Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Şimdi ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Şimdi ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan istedim. Beğenmezse küfür ederim. Şimdi ben sıfatını sıkayım. Gel buraya. Gelme. Gelme. De koyarım. Ya ne yapıyorsun? Gel buraya. Gelme. Gelme. De koyarım. Ya ne yapıyorsun? Gel buraya. Gelme. Gelme. De koyarım. Ya ne yapıyorsun? Gel buraya. Gelme. Gelme. De koyarım. Ya ne yapıyorsun? Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Şimdi ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Şimdi ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam onu severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Şimdi ben sıfatını sıkayım. Gel buraya. Gelme. Gelme. Ne koyuyorsun? Dur. Ya ne yapıyorsun? Gel buraya. Gelme. Gelme.
Ne koyuyorum? Ya ne yapıyor? Dondurmayı çok severim. Sabah akşam o severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Sizin ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam o severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Sizin ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam o severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Sizin ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam o severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Sizin ben sıfatını sıkayım. Gel buraya. Gelme. Gelme. De koyalım. Ya ne yapıyorsun? Gel buraya. Gelme. Gelme. Ne yapıyorsun? Dur. Ya ne yapıyorsun? Gel buraya. Gelme. Gelme. Ne bu kadar oğlum? Dur. Ya ne yapıyorsun? Gel buraya. Gelme. Gelme. Ne yapıyorsun? Dur. Ya ne yapayım? Dondurmayı çok severim. Sabah akşam o severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Sizin ben sıfatını sıkayım. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam o severim. Dondurmacıdan isterim. Beğenmezse küfür ederim. Sizin ben sıfatını sıkayım.